Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sizi yine korkunç bir ev halimle ve arkamda görmüş olduğunuz buzdolabının çıkmamış etiketiyle A+ buzdolabı <laughs> Altus. Allah'ım, gülerken sarsılan kameramla <laughs> karşılıyorum. Hoş geldiniz. Kanala abone olmayı ve videoları like etmeyi unutmayın. Sallanan bir kameram da olsa sonuçta yani burası bir emektir. <laughs> İşte böyle bakın gördüğünüz gibi buzdolabının üstünde korkunç neydi belirsiz magnetler ve işte bir takım tanıtımlar, pet shop şeyleri. <laughs> Değişik bir durum. Neyse, bugün konuşamıyorum. Bugün mutfak sohbeti yapmaktan yanayım. Evde inanır mısınız hiçbir şey kalmamış. Ve ben de evdekilerle ne yapabilirim diye düşündüm. Çünkü hiçbir şekilde markete gitme gibi bir isteğim ve niyetim yok. O yüzden en basit ne yapılabilir efendim? Makarna yapılabilir. Mercimek çorbası yapılabilir. <laughs> Kuru fasulye pilav falan tarzı şeyler. Kuru fasulyeyi önceden ıslatmak gerekiyor. O yüzden olmaz. O yüzden şey düşünüyorum. Çorba yapayım diye düşünüyorum. Böyle bir fikrim var. Hadi bakalım başlayalım. Dostlar şu an yaklaşık bir yarım saattir falan açıyı ayarlamaya çalışıyorum ve ayarlayamadım <laughs> günün sonunda. O yüzden yani tezgah göremiyorsunuz. Şöyle gösteriyorum. Buyurun bakınız, bir adet soğan. Bunu doğrayacağız şu an ve o sırada arkada da yani aman ne diyorlardı ya? Bir şey diyorlardı ona. Neyse şu an yine her zamanki gibi aklıma gelmedi bazı şeyler. <laughs> Ay çok kötü, korkunç. Şu an yani böyle görmüş olduğunuz arkamda işte buzdolabının üstünde <laughs> çeşitli şeyler var. Siz oralara aldırmayın, bakmayın. <laughs> Oraları görmeyin. Hatta ben şöyle durayım falan. Bunu da bir yandan doğrayalım. Ne diyordum ya? Bir şey diyecektim. Şimdi bugün gerçekten hiç canım dışarı çıkmak istemedi. Yani bir de bir sunum hazırlıyorum bir iş için. O yüzden de o sunum da zaman alıyor abi ve gerçekten dışarı çıkasım gelmedi yani. O yüzden dedim ki aman. <laughs> Şimdi şey diyebilirsin. Neden Migros falan kullanmıyorsun? Migros ben normalde deli gibi kullanan biriyim bu arada. Ama şey var.
Abi bu geliş gidiş şeyleri var ya, işte ücretleri. Yani bunları yükselttikçe yükseltiyorlar. Çok sinir oluyorum. Bir de fiyatlar da çok yüksek artık. Yani geçen dedim ya şey diye. Neydi onun adı? Makroyu söyledim ya. Ama telif yemedim yani. O yüzden yine söylüyorum. <laughs> Ve yine yani Migros da böyle üstüne koydukça koyuyor. Özellikle böyle uygulama şeyinde. Hemen geliyor şimdi, Allah var, bir şey demiyorum ama böyle şey oluyor. Gerçekten bazen bu ulaştırma ücreti birazcık pahalı geliyor yani. Mesela şu an 40 lira mı ne olmuş herhalde. Gerçi şimdi o arkadaşların da hakkını yememek lazım. Kurye kardeşlerimiz de gerçekten adamlar zor bir iş yani. Hani baktığınızda koşturuyor insanlar. Üf ya, nereden baksan elle tutulur bir tarafı yok. Bu. Bir yandan bu arada gözlerim <laughs> batarım. Yanıyor, gözlerim yanıyor. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Ah, korkunç. Ne söyleyeceğim? Bugün ne konuşalım? Bir yandan onu düşünüyorum. Hiçbir planım yok, her zamanki gibi. <laughs> Random akışta giden bir hayat. Bir video düzeni. Düşünüyorum bir taraftan. Ay. Yeni yılınız nasıl başladı? Bir yandan gözlerimle mücadele ediyorum da. Şu soğan faslının bir an önce bitmesini istiyorum. <laughs> Yeni yılınız nasıl başladı arkadaşlar? Nasıl bir yeni yıla giriş söz konusu oldu? Umarım güzel olmuştur her şey. Bir saniye. Umarım tatlı bir yeni yıl girişi olmuştur sizler için, hepimiz için. <laughs> Ya bu yıl böyle bir öyle hani şey, yıldan seneden beklentilerim falan şeyi vardı ya. İşte videoları geliyor ya 2025'ten. Ben geçen sene bununla ilgili bir video çekmiştim. 2020 işte 4 hedeflenmiyorum falan filan diye. Aynı fikirdeyim. <laughs> Hiçbir şekilde değişmedi yani fikrim. Çünkü arkadaşlar öyle şeyler oluyor ki hayatta böyle aniden başımıza bir sürü şey gelebiliyor. O yüzden de abi hani böyle hedef koyduğunda o gerçekleşmiyor, hayal kırıklığına uğruyorsun falan filan. Yine tabii ki şeylerimiz olsun yani, hani isteklerimizi gerçekleştirmek için adımlar atalım ama hani onları böyle körü körüne bağlanmaktan yana değilim ben açıkçası. Bugün Seda güzel bir şey söylemiş. Seda Gökçe.
Dur bir dakika. Seda'nın profilini bu arada şeye koyacağım. Aşağıya da koyarım. Canım arkadaşım. Çok güzel bir şey söylemiş. Onun yaşadığı bir olay olmuştu işte. Bir kaza geçirmişti falan. Abi gerçekten şey sözü doğru yani. Hayat sen planlar yaparken başına gelenlerdir. Kızcağızın da hayatta uğraştığı bir sürü şey oldu falan filan. Gözüm yanıyor bir saniye. Ay. Dolayısıyla yani çok güzel şeyler hayal edebiliriz ama biraz da akışta da yaşamak gerekiyor diye düşünüyorum ben açıkçası. Ulan birileri arayıp duruyor. Demek ki müsait değilim. Açmıyorsam müsait değilimdir. Değil mi? Aynen kanka. <laughs> Neyse bu soğan da gerçekten acı yerde mi büyümüş, ne olmuş hiçbir fikrim yok. <laughs> Of Allah'ım yarabbim, gözlerim yemin ediyorum bitti, perişan oldum. Aa, bir saniye geliyorum. Evet, geldim. <laughs> Soğanların korkunç bir şekilde gerçekten gözlerimi yaktığı anları sizinle paylaşmadım şu an. Evet, gördüğünüz gibi elimde bir soyucu ve bir de havuç var. <laughs> Ben çorbaya havuç katmayı seviyorum. Böyle havuç ve işte neydi, patatesi ekliyorum. Katma kelimesini ben hiç kullanmam ya. Niye bunu kullandım <laughs> şu an? Bir şey kattım, onu kattım falan. Öyle bir şey. Benim öyle bir arkadaşım vardı üniversitede. Şunu kattım, bunu kattım falan. <laughs> Katmak değil, eklemek. Katmak da kullanılır ama neyse ya, şu an bununla uğraşmayalım. Saçmalayıp duruyorum. Ben bu arada mutfakta muhabbet etmeyi çok severim. Yani böyle hani beraber yemek yapmak ve işte ne bileyim muhabbet etmek. Şu an yani yalnız yaşadığım için sizinle böyle birlikte yemek yapma hissiyatını yaşıyorum. Bu bence benim özlediğim bir şey. Bu arada bir dakika. Biraz kamera şey gibi ya. Heh. Yamuk yumuk işte çekiyorum bir şekilde. Evet, tamam. Neyse, öyle yani. Severim. Güzeldir, keyiflidir. Ve mutfakta yapılan sohbetin de bu arada yeri ayrıdır yani. Bilir misiniz? Ben yani çocukluğumdan beri böyle çok mutfak sohbetine dahil olmayı seven bir insandım. Açıkçası hala öyleyim yani. Severim. Ve insanların da mesela samimiyet bence bu arada mutfakta gerçekten gerçekleşiyor. Mesela birini evinize davet ettiğinizde eğer hani mutfakta bir sohbetiniz oluyorsa o insanı hani ne bileyim yani bence o insanı samimiyetinize davet ediyorsunuz gibi geliyor bana. Ben de öyle hissediyorum.
İçinizden geldiği gibi davranın. Misafir bu arada ağırlamayı sever misiniz? Ben çok severim. Şöyle ki ama <laughs> dağınık biri olduğum için biraz şöyle bir sosyal fobim var. Yani hani insanlar evime geldiğinde işte hani her şey derli toplu olsun, düzgün olsun şeyi var. Ama gördüğünüz gibi <laughs> korkunç dağınık bir insan olduğum için şey oluyor ve çoğunlukla da dağınık olduğum için davet etmem biraz zorlaşıyor ama hani normal şartlarda <laughs> bu arada gelen zaten çok fazla insan yok. Gelen arkadaşlar da hani şey oluyor yani beni bildikleri için yani sorun yok falan şeklinde geçiştiriyorlar ama ben üzülüyorum içten içe. <laughs> Arkadaşlar sizi daha iyi şartlarda ağırlamak isterdim diyerekten. Neyse ya, çok da dert değil. Beni seven böyle sevsin kardeşim. Öyle değil mi? Sizi de seven olduğunuz gibi sevsin yani. Eğer hani öyle bir şeyiniz yoksa, bir durumunuz yoksa. Çünkü olduğunuz gibi sevilmek önemli yani. Mesela ben şu an burada kendimi olduğum gibi hissediyorum. Kamera yamuk dursa da. <laughs> Gerçekten. Bu arada bir yandan soğanları tencereye, soğanları ve şeyleri, havuçları koyuyorum. Pişme anını falan gösteririm. <laughs> Gerçekten iş yapıyorum. Bunu kanıtlamak adına. Ben bu arada önden şey yapıyorum hani kuru bir şekilde, yani yağda kavurmuyorum soğanı ve şeyi, işte havucu. Soğanı özellikle yağda kavurmuyorum. Onu bir tane doktordan duydum ben ya. Kadın bu kanserle falan ilgilenen bir doktordu. Kanser alanında çalışıyordu yani. Ve özellikle şey dedi, soğanın içinde bu kanseri önleyici mi ne, öyle bir maddeler bir şeyler varmış. Ondan dolayı yani yağ ile temas ettiğinde onları ekarte ediyormuşsunuz. O yüzden kuru bir şekilde şey yapın dedi. Burada bu arada <laughs> yani ne hallere düştüm şu anda. <laughs> Yemek tarifi verirken ben. Vay be. Vay be. Yılların Esra'sı. <laughs> Şöyle biraz da yandan kavurayım. Şöyle hafiften. İyi oluyor gerçekten. Bilmiyorum ya, ben böyle ufak yani çok takıntılı bir insan değilimdir. Hani böyle sağlık manyakları oluyor ya böyle işte. Her şey çok sağlıklı olacak bilmem ne falan. Öyle biri değilim yani kesinlikle. Ama böyle ufak tefek hani birkaç şeye de böyle dikkat etmeye çalışıyorum. Vardır öyle, şu anda hani aklıma gelmiyor ama. Bir de şey oldu pandemiden sonra, yani pandemi sırasında ve pandemiden sonra yalnız çalıştığım için böyle hani evden çalıştığım için daha doğrusu ve yalnız yaşadığım için pandemide ben kendi evime çıktım. Öyle olunca şey oldu, hani alışkanlıklar değişiyor. Mesela evde yiyorum genellikle ki eskiden hani daha sıklıkla dışarıda yerdim falan. Ondan sonra böyle yapmadığım şeyler var. Mesela turşu yapmaya başladım. Pandemiden sonra bu arada bayağı sonra yapmaya başladım. Pandemide öyle ekmek yapma falan öyle bir şeylere girmedim ben.
Ondan sonra işte ne yaptım başka? Yoğurt mayalamaya başladım yine pandemiden sonra. Ondan sonra reçel falan yaptım. <laughs> Yapıyorum hala. <laughs> Yeni denedim onu. Güzel oldu. Ayva reçeli falan. <laughs> Kafayı yememek adına yaptığım bazı şeyler. Neden derseniz yani çok dışarı çıkan biri değilim sanırım. Bu alışkanlığımı 2020... Ha bakın 2025'te bunu değiştireceğim. Gerçekten daha çok sosyalleşmek istiyorum. Biraz da tabii şey ya, ülkedeki ekonomik durumlar ortada. Sonuç itibariyle ben de ekonomisi mükemmel bir insan değilim. Ve yani 2 yıldır serbest çalışan biri olduğum için buna daha çok dikkat etmek zorundayım yani. Biraz bahane gibi gelebilir belki ama değil yani. Herkes sonuçta bir ev geçindirmeye çalışıyor, öyle değil mi? Dolayısıyla çok sık dışarı çıkamıyorum. Ama en azından böyle gereksiz harcama yapmayıp sosyalleşmek adına harcama yapmak hedeflerimden biri. Bu arada bir yandan şunu çevirelim. Evet. Evet, şey diyordum. Videonun altına 2025'teki hayallerinizi yazar mısınız? Çünkü bu arada güzel bir yavaştan yani istatistiklere de bakıyorum. Güzel etkileşimler olmaya başlamış. <laughs> Yani seviniyorum buna. Hani bayağı güzel böyle short izlemelerim falan da bayağı bir artmış. Güzel, keyifli. Ya şeyi çok seviyorum arkadaşlar. Böyle hani gerçekten kendim gibiyim yani. Gerçekten kendim gibi hissediyorum. Hani böyle şu an kendimi birilerine beğendirme falan gibi bir niyetim olsa, affedersiniz şöyle makyajlı falan <laughs> influencerlar gibi şey yaparım yani, hani takılırım. Gerçekten öyle bir niyetim yok. Bu arada bir yandan patates soymaya devam ediyorum. Doğramaya daha doğrusu geçtim. <laughs> Konudan konuya geçişim yine. Yani öyle bir niyetim yok. O yüzden hani mutluyum açıkçası. Hayatın bu döneminde demek ki bu gerekiyormuş. Bence insanlar hem kendilerini göstermek, hem buradan belki işte gelir sağlamak, hem de hani ne bileyim belki yalnızlıklarını gidermek. Bu arada benim de öyle yani, hani benim de yalnızlık duyguma iyi geliyor burası açıkçası. Sizinle bir şey paylaşacak olmak. Bence birçok insanın öyle. Birçoğumuz çok yalnızız çünkü hani gün sonu baktığımızda. Bununla ilgili bir şeyler yapmak istiyorum ben bu arada. 2025 hedeflerim arasında yalnızlıkla ilgili bazı şeylerim var. Planlarım var açıkçası. Öyle yani. Buranın çünkü şey değil ya, hani tek amacımız yani neden oturup da saçma sapan kendimizi çekelim ki, değil mi? Hani bir şeyin olması lazım, hani içinde bir heves olması lazım diye düşünüyorum açıkçası.
Bir yandan Lili geldi. <laughs> Lili'yi görüyorsunuz arada videolarda. 4 aylık benim kızım. Çok hareketli, aşırı hareketli <laughs> gerçekten. Şimdiki aklım olsa muhtemelen biraz daha erişkin bir kedi sahiplenirdim. Ama yapacak bir şey yok. <laughs> Çok hareketli. Diğer kedim var, Tarçın, 4 yaşında. Onunla böyle kavga halindeler. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Ben de süreçte onları gözlemliyorum bir taraftan. Ve Lili her yemek yaptığımda yanıma geliyor. Her yemek yaptığımda. Ya da ne bileyim bir şeyler atıştırdığımda falan böyle mutfakta. Salonda yine bir şeyler yerken ve karnı tokken. <laughs> Çılgın bir bebek ya. Of, ama seviyorum. Hayvanlarla aranız nasıl bu arada? Bu sıralar bu hayvanlara olan şeyler yine artmış maalesef. Bugün yine bazı haberler gördüm. Hatta ben de profilimde paylaştım Instagram'da. Gerçekten içim parçalanıyordu artık ne yapayım, ne yapalım bilmiyorum. Elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. Kendi mahallemde, kendi çevremde en azından. Kendi kedilerimle beraber baktığım bir sürü kedi var bir tarafta. Artık daha ne yapmalıyım bilmiyorum. Gerçekten. Evet, bence bu kadar patates yeterli. Çok da ihtiyacımız yok sanki. Evet. Bu arada blenderdan da çekmiyorum. Öyle böyle küçük küçük ağzıma gelmesini seviyorum böyle patatesin ya da havucun falan. Güzel oluyor bence. Bu arada şeyden de çok can sıkıcı ya. Konudan konuya atlıyorum sürekli ama <laughs> her gün yemek bulma fikri de çok gerçekten sıkıyor. Artık bir otomatik hale geldi ama bazen çok bunalıyorum ve hiçbir şey yapmak istemiyorum. Mesela yılbaşında hiçbir şey yapmak istemedim ve hiçbir şey yapmadım. Hazır birkaç şeyle idare ettim. Çok yorucu bir şey. Hatta bazen şöyle bir duygu da geliyor. Mesela mutfakta böyle iş yaparken falan diyorum ki Allah'ım hayatımdan giden boşuna geçen bir zaman dilimi diye düşünüyorum. Ne bileyim bulaşıkları toplarken, çıkarırken, kaldırırken, temizlerken <laughs> falan. Gerçekten bizim yerimize birileri yapsın. Ne kadar üşengeçim değil mi? Halbuki Koreliler böyle değil. Ne yapıyorlar? Adamlar bulaşık makinesi bile şey yapmıyorlar, satmıyorlarmış doğru düzgün. Ülkede bulaşık makinesi satılmıyor. Çünkü zaten evler çok küçükmüş. Çok küçük olduğu için makineye koyacak yerleri de yok. Çamaşır makinesini bile zor koyuyorlar. O yüzden sürekli ellerinde yıkıyorlar ve bu onlar için bir ritüel. Bize bakın. <laughs> Biz de neredeyse ikinci makineyi alacağız. Şahsen kendi adıma <laughs> şöyle bir fikrim var. Bir makinede yıkansın.
Ondan sonra onları böyle kullanalım. Daha sonra diğer makineye atalım. Hani hiç çıkarma şeyimiz olmasın. <laughs> Ya böyle tezgahda bir bulaşık dolmasın yani. Böyle bir isteğim var. Umarım gerçekleşir. Bunu bir filmde görmüştüm de. <laughs> Of, saçmalıyorum yine. Bir saniye, bu arada size tencereyi de göstereyim. Gördüğünüz gibi patateslerimiz, havuçlarımız ve soğanlarımız tenceremizin dibinde hafif bir de su koydum. Haşlanıyorlar efendim. Birazdan mercimeklerimizi ekleyerek finalize edeceğiz. Bu arada tezgahın hali de aha bu. Şöyle, şöyle şurada da şeylerimiz var. Burayı da halledeceğiz. Yani çok dediğim gibi çok düzenli bir insan olmamakla beraber <laughs> iyi yemek yaptığımı söylerler ve ben de iyi yemek yaptığımı düşünüyorum açıkçası. Evet, yine bir boş boş konuşmamızın <laughs> sonuna geldik. Birazdan mercimekleri yıkayıp üstüne onu ekleyeceğim. Katmak yok. <laughs> Ekleyeceğim. Ve sonra sıcak suyunu ekleyerek fokur fokur fokurdatacağım. Orayı da belki gösteririm size. <laughs> Hep böyle dün de yılbaşı videosunda da aynı şey yapmışım. Onu da gösteririm size. Bunu da yaparım falan. Aa, bu arada değişik bir andı ya. O böyle konser falan. Bir enteresandı. Hiç çıkmamıştım. Ben yılbaşına çıkmam dışarı. Yani böyle konserdir, etkinlik bilmem ne böyle çok sevmem yani. Genelde bugüne kadar aileyle ya da işte üniversite falan arkadaşlarla geçiriyordum falan. Öyle geçerdi. Son birkaç yıldır böyle şey geçiyor. Daha yalnız ve öylesine geçiyor yani. Çok önemsemeden geçiriyorum falan. Böyle. <laughs> Evet. Şifalı bir çorba olur umarım. <laughs> Bir sonraki videonun konsepti, konusu ne olacak hiç bilmiyorum. Size de sürpriz olsun. Öyle beraber bundan sonra geçen zamanlarımız olacak. Kendinize iyi bakın. Bye.